Merhabalar. Şimdi sıra dışı yapımın yapımcılarıyla ile beraberiz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Şafak Sağlam, sıra dışı yapım koordinatör yönetmeniyim. Arkadaşım da Tuğrul Bey ile müsabakaya geldik. Buradaki müsabakayı bir değerlendirelim. Kimler var, kimler yok. Hangi yeteneklerden nasıl istifade edebiliriz diye bir bakalım istedik.
Peki demek ki sizin dövüşle ilgili bir projeleriniz var. Peki projeden biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi ben bundan bir sene önce dövüş üzerine Türkiye'de bayağı bir yankı uyandıracak bir film projesi yapmaya karar verdim ve bunun senaryosunu yazmaya başladığımda e, Türkiye'de bir Hollywood tarzı dövüş filmini sergileyecek tek yapım şirketi olduğumuz kanaatini getirdim ve e, Türkiye'nin en iyi dövüşçülerinin gerçek dövüşçülerini bu dövüş filminde yer almasını istediğim için e, buradayız ve en iyi oyuncuları bulup en iyi senaryoyla Türkiye'de yankı uyandıracak bir dövüş filmi yapacağız.
Peki Türkiye'deki filmler hakkında genel olarak düşünceniz nedir? Mesela dövüş neden, niçin dövüş?
E, neticede dövüş bir sanattır. Yani dövüş dediğimiz zaman kaba kuvvet anlamı aklımıza geliyor ama e, dövüş, savaş sanatları gibi e, savunma ve haliyle saldırı amaçlı yapılan aslında bir sanattır. Her şey bir sanattır. Dolayısıyla da ülkemizde e, sinema dövüş olarak maalesef zayıf ve bu sanatın, dövüş sanatının eksikleri, e, yapılması gerekenler pek vurgulanmamakta. Tabii ki biz de bir yapım şirketi, bir film şirketi olarak ekibimizle beraber e, bu alanın eksikleri nedir, neler yapılmalıdır, nasıl gelişmesi gerekmektedir? Bunları vurgulamak ve bu yetenekleri de gün ışığına çıkartmak için, onların önünü açabilmek için üzerimize düşen vazifeyi yapmaktayız.
Peki neden İzmir?
Yani doğma büyüme İzmirli olmam nedeniyle İzmir'e hem İzmir'in Türkiye'nin en büyük yapım şirketini kurmak ve de Hollywood tarzı bir film pilotası yapmak için buradayız. Zaten zaman içinde herkes sıra dışı yapımın ne olduğunu, nasıl bir projelerde yer aldığını ve neden en iyi olduğunu ve neden sıra dışı olduğunu anlayacaklar. Biz sıra dışı olduğumuz için İzmir'deyiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz vaktinizi ayırdığınız için. Mersin'de maç izlediniz. Bunun hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi müsabakalar e, iki bin on beş yılı e, Muay Thai İzmir İl seçmeleri. Bunların içinde e, alt gençler, e, üst gençler, e, A divizyon, B divizyon, bay bayan. Bütün İzmir Muay Thai sporcuları. Burada Elemeye giriyorlar, seçme müsabakalarına katılıyorlar. Bunun arkasında burada birinci ve ikinci olan e, sporcular bölge şampiyonasına, Bodrum'da yapılacak bölge şampiyonasına katılacaklar. Orada da Ege bölgesinde ilk ikiye giren takımlar Adana'da yapılacak Türkiye şampiyonasına katılacak ve şampiyon olanlar orada dünya şampiyonasına gidecek, milli sporcu olacak. Buradaki amacımız sporcularımızın arasında en iyi olanları seçmek ve iki gündür kıyasıya mücadele ediliyor. İyi sporcular çıktı. Sonuca geldi. Şu anda son maçlara geldik ve e, Vaykur yarışmalarımız var. Aynı zamanda bizim Vaykuru dediğimiz Muay Thai'nin e, ustaya saygı dansı. Biraz sonra göz e, izleyeceğimiz bu yar, e, yarışmalar da çok farklı. Yani kişi ne kadar estetik, ne kadar güzel e, bu dansı sergilerse o kadar hakemlerden güzel puan alıyor ve e, o derece alarak birinci olarak bölge şampiyonasına katılıyor. Oradan da yine eleme usulü milli takıma seçiliyor.
Evet, peki bu sporu öneriyor musunuz?
Bu sporu kesinlikle öneriyorum. Zaten araştırıldığında Türkiye'nin aslında e, bilinmeyen ve en çok yapılan sporlarından. E, bunun aslında medyada çok daha fazla olması gerekir. Çünkü fiziksel ve zihinsel olarak insanı en iyi geliştiren sporlardan. E, altyapısı dolu, geçmişi uzak doğu felsefesiyle e, doldurulmuş. Yani sırf e, pratikte değil de yani e, teorikte de dolu bir spor. Araştırıldığında bilgi açısından da ciddi bilgiler edinebileceğiniz bir branş. Yani dolu bir spor tavsiye ediyoruz. Bütün yediden yetmişe bu sporu e, Türkiye yapabilir.
Peki çok teşekkür ederim size. Çok başarılar.
Teşekkür ederim size de, sizin ayrıcalığınız, aracılığınızla da bütün spor severlere Muay Thai'ye davet, bütün spor severleri Muay Thai'ye davet ediyoruz. En azından gelip görsünler. Spor salonlarımız bütün İzmir'de her ücra köşede bizim spor salonumuz vardır. Lütfen araştırsınlar ve müsabakaları yapsın. Bu e, spora katılsınlar. Tavsiye ederiz yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz vaktinizi ayırdığınız için. İyi günler. Merhabalar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Necat Türk. Ee, Buca Gençlik Hizmetleri Spor İlçe Müdürüyüm. Bu e, Muay Thai sporunun yapıldığı salon da bana bağlı. Ee, gördüğünüz gibi büyük bir ilgi var spora. Evet, e, gençlerimizin e, kötü alışkanlıklardan uzaklaşması e, ve e, spor yapmaları, iyi ahlaklı olmaları için bu tür faaliyetlerin çoğalması için elimizden geleni yapıyoruz. E, Buca'da e, dört yüz elli bin nüfusu olan Buca'nın e, iki tane spor salonu var maalesef. Onların çoğalması için e, elimizden gelen şeyleri yapıyoruz. E, bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. E, İnşallah e, Buca'mızı daha iyi e, şartlarda spor yapılır hale getireceğiz.
Evet, biz de çok iyi yerlerde görmek istiyoruz. Peki az önce bir maç izlediniz. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, şimdi gençlerimizin e, önemli olan, bizim için önemli olan gençlerimizi spor salonlarına çekmek, spor yaptırmak. Daha sonraki amacımız da iyi birer sporcu e, olmalarını sağlayıp uluslararası arenada ülkemizi temsil etmelerini sağlamak. E, o açıdan bakıldığında çocuklarımızın henüz yolun başında olduğunu, işte e, bu spora gönül veren çocuklarımızın daha ileride, e, daha iyi şartlar, daha iyi yerlere geleceğinden eminiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Erkekler daha iyi dövüşüyor bu kickbox olayında.
E, kickboksun, e, Muay Thai'nin, Tekvando'nun e, ve diğer e, uzak doğu sporlarının e, doğasında var. E, güç gösterisi. E, tabii ki erkeklerin gücü de malum olduğu için üzere erkekler bu işi biraz daha e, gösterişli yapıyorlar. Evet. E, ama kızlarımızı da yabana atmamamız lazım. Çok güzel e, şeyleri var. Antrenman yapıyorlar. Çok güzel müsabakalar çıkarıyorlar. Onlar da uluslararası arenada güzel işler çıkaracaklar inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz vaktinizi ayırdığınız için. İyi günler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Temsilcisiyim. Ee, bugün burada e, bölge şampiyonası, yani özellikle İzmir İl Şampiyonası'nı düzenliyoruz. Buradaki birinci ve ikinciler bölge şampiyonasına gidecek. Bodrum'da yapacağız bunu yirmi sekiz yirmi dokuz, şey, yirmi, yirmi yedi yirmi sekiz ve bir Mart'ta yapılacak. Ee, yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta olacak. Daha sonra bunlar Türkiye Şampiyonası için, e, mücadele verecekler. Orada dereceye giren arkadaşlar, sporcularımız dünya, Avrupa, Balkan, uluslararası maçlara katılacaklar. Ee, şimdi, e, dünden beri burada müsabaka yapıyoruz. Yüze yaklaşık sporcu katıldı ve burada, e, sakatlanma biraz riski fazladır. Muay Thai biraz sert spordur ama önlemlerimizi alıyoruz. E, sporcular, e, tecrübeli olduğu için de fazla ciddi şeyler olmuyor. Hakemlerimiz de aynı şekilde bunun bilincinde olduğu için bizim için, e, madde bir, sporcunun sağlığı. O şekilde maçlarımızı sürdürüyoruz. Bugün de birazdan da maçlar bitecek zaten.
Kaç yıldır bu işin içindesiniz peki?
Ben amatör olarak seksen dört yılından beri bu sporun içindeyim. Yaklaşık otuz bir yıldır. Wushu Kung Fu'la başladık. Daha sonra doksanlarda Muay Thai ve kickbox olarak devam etti. Sonra Savate, Fransız boksu, Jiu-Jitsu, Brezilya Jiu-Jitsu yapıyoruz. Ee, bunları şimdi teknikler hemen hemen birbirine yakın. Tekmeler, yumruklar, kurallar farklıdır. Biraz, e, vuruş şekilleri farklıdır. Onları ayırtarak öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Maçlara, milli takıma hazırlıyoruz.
Peki sizin için bu sporun asıl amacı nedir?
Şimdi bizim için sporun amacı önce bir kişinin gelişimi, ahlak, dürüst olması. Zaten spor temelinde disiplin vardır. Ee, Örnek olmak vardır. Biz onun peşindeyiz. Amacımız o. Uçabiliriz, zıplayabiliriz, ayaklarımızı açabiliriz ama önce örnek olacağız çevremize, ülkemize, ulusumuza veya birçok insana, yani dünya insanlarına da aynı şekilde spordan zarar gelmez. İçine birkaç arkadaşlar giriyor, değişik insanlar, ama onlar da cezasını çekiyor. Biz de onları örnek gösteriyoruz. İyi olmak mı istiyorsun, kötü mü diye. Hı hı.
Sizinle ilgili çok kısa bir şey duyduk. Daha önce filmlerde dublörlük yapıyormuşsunuz. Hala devam ediyormuş sanırım. Onun hakkında da kısa bir bilgi alabilir miyiz? Hangi filmlerde, ne tarz filmlerde rol aldınız?
Şimdi yaklaşık on beş yıldır faal olarak görev alıyorum. Ben dublörlük yapıyorum, aksiyon dublörlüğü. Ee, yüz elliye yaklaşık film, dizilerde e, dublörlük yaptım. Araba çarpma sahneleri, e, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı kattan camdan atlamalar, arabadan arabaya atlamalar, araba takla sahnelerin içinde, arabanın içinde olmak gibi. Yani izlediğiniz birçok aksiyonun biz yapıyoruz. Yapıyorum, kendim yapıyorum. Bunu da sporun bana kazandırdığıdır ve spor insan bedenini ne derecede geliştirir. Bilinçli bir şekilde yaptığın antrenman ve eğitimle o tabii ki. E, bu dublörlüğü yaparken de aksiyon yaptığımız için de önlemlerimizi alıyoruz. E, her zaman, her sahnede bana bir şey olmaz demiyorum. Kesinlikle olabilir. Çünkü neticede et ve kemikten sadece eğitimini iyi almışsan, iyi çalışmışsan, o timingini, zamanlamanı yapabiliyorsan problem yoktur.
Her şeyin başı eğitim diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. E, bu sporu işte Wushu, Kickbox, Muay Thai diyoruz ve bunlarda ben e, uluslararası hakemlik de yapıyorum. Profesyonel hakemliklerini de yapıyoruz. E, hepsi bir birikim. Kalecilik de yaptım ben. E, Altay'da, P A F takımında, Buca Spor'un altyapısında e, vücut geliştirme yaptım. Onda da bir şampiyonaya katıldım. Üçüncülüğüm oldu doksan yedi yılında. O da bu sporda sakatlanınca fırsat buldum. Bunları da bir araya, bir arada nasıl sürdürüyorum? İnan e, sıkıntı yaşıyorum. Ba-, bir, bir, bazı şeyleri erteliyoruz. E, milli takım kampı olduğu zaman ikisi denk gelirse birini seçiyoruz. E, çekimlerde fırsat varsa gidiyorum. Zaten bir gün kalıyorum İstanbul'da ya da gittiğimiz illerde. Onu yapıp hemen dönüyorum. İşte, e, onun kutlaması olur bazı sahnelerin. Ben, ben de öyle bir imkan yok. Hemen uçak biletimi alıp tekrar gelip akşam antrenmana giriyorum. Hatta sporcularım soruyor. Hocam dün yarın gideceğim demiştin. E, gittim geldim diyorum. E, çünkü dört tane antrenman seansımız var. Hepsinde bulunmak gerekiyor. Sporcular bir şeyler bekliyor senden. Yani o ayrı bir kimlik. Onu oraya taşımıyorum. İşte, e, oyunculuk yapıyoruz, dublörlük yapıyoruz gibi. Onun havasında değiliz. Ben sporcu yetiştirmeye devam ediyorum. Sporcu, hakem, şu anda burada altı yedi tane hakem sporcum da var. Onları yetiştiriyoruz. E, gençliğe faydalı ol-, olabilmek için çabalıyoruz işte.
Asıl amaç gençliğe.
A-, asıl amaç gençliğe, kesinlikle öyle ve herkesin spor yapmasını diliyorum. Ee, Artık e, spor bilinci biraz daha fazla toplumumuzda da e, bizim e, spor hekimlerimizde de hiç olmazsa yürü diyor. O da çok faydası oluyor tabii ki ve biz bunu e, spora da salonuma, salonumuza da aktarmaya çalışıyoruz. Orada da bilinçli bir şekilde antrenman ver, verdiğimiz antrenmanla onları e, korkutmadan yaparsak zaten belli bir zaman sonra sporcu olduklarını kendileri de inanıyorlar. Çünkü sporcu olamam diye bir şey yok. Her yaşa göre spor vardır. Yeter ki başlasınlar.
Peki çok teşekkür ediyoruz bu röportajınız için, vaktinizi bize ayırdığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. E, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık geldiğiniz için, verdiğiniz emek için de. Ben buradan da e, Muay Thai Federasyon Başkanımıza, bütün yönetimine de teşekkür ediyorum. Desteklerini alıyoruz çünkü. Hepiniz iyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Siz de iyi ki varsınız. Merhabalar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Tuğçe Ölmez, sporcuyum. yirmi üç yaşındayım. Muay Thai ile ilgileniyorum. Böyle.
Peki siz?
Ben Adem Kabak, yirmi sekiz yaşındayım. Muay Thai sporuyla ilgileniyoruz. Uğraşıyoruz, yapıyoruz.
Kaç yıldır bu işin içindesiniz?
Benim çok fazla olmadı. Daha iki sene oldu ama yani çok seviyorum dövüş sporları. Benim sporum gerçekten.
Peki siz?
Ben yaklaşık on beş senedir yapıyorum bu sporları. Uğraşıyorum. Seviyoruz bu sporu. İşte elimizden geleni yapıyoruz. Çalışıyoruz. Türkiye şampiyonlarına falan hazırlanıyoruz. Profesyonel maçlarımız oluyor. Onlara falan gidip geliyoruz. Gerçi biraz böyle sıkıntılı dönemler geçiriyoruz. Yaptığımız spor gerçekten çok zor bir spor. Hani herkesin yapabileceği, herkesin bünyesini kaldırabileceği bir spor branşı değil. Bu yüzden de çok emek ister, çok çalışma, özveri isteyen bir spor branşı. Çünkü darbe alıyoruz, yumruklar, tekmeler atıyoruz birbirimize. Ama tabii içinde kardeşlik olan bir spor. Yani ringin dışında kardeşiz, ringin içinde sporcuyuz, ringin içinde rakibiz, ringin dışında kardeşiz. Böyle bir spor branşıyla uğraşıyoruz. Seviyoruz bu sporu, memnunuz yani. Herkese tavsiye ederiz.
Gerçekten yaptığınız spor çok zor bir spor. Özellikle bayanlar için. Onun görüşünü almak istiyorum. Yani erkeklere alışkınız. Ama bir bayan için bu nasıl bir duygu, onu merak ediyorum.
Bence kadın için mükemmel bir şey. Çünkü insanlar size baktıklarında sizden bunu beklemiyorlar. Yani gördüklerinde ilk şey diyorlar: bu bedenle nasıl dövüşüyorsun? Bu yani kadın olarak dövüşmek nasıl bir şey diye. Bence bilmiyorum, erkeklerden pek de farkımız yok. Hatta kızlar bence çok daha iyiler. Algıları çok daha iyi olduğu için sporda her zaman daha başarılılar, daha öndeler, daha yetenekliler.
Aldığınız darbelerde yani erkeklere göre biraz daha.
Ama artık yani şey, sonuçta bir teknik var, bir spor var. O yüzden pek önemi olmuyor. Çünkü seviyoruz.
Peki hedefiniz nedir bu sporla alakalı?
Hedefimiz aslında hepimizin hedefi aynı. Yani Türkiye şampiyonluğu, daha sonra daha ilerisi, daha büyük şampiyonluklar. Bunun için uğraşıyoruz.
Daha önce bir herhangi bir başarınız vesaire oldu mu?
Benim bir tane var, Ege Bölge Şampiyonluğu. Şu anda e, dün burada İzmir seçmelerini kazandık. Ege bölgesine gitmeye hak kazandık. Onu da geçersek Türkiye Şampiyonası'na gideceğiz.
Peki size?
E, benim var yani uluslararası şampiyonluklarım falan var. Türkiye'de e, M M A branşında şampiyonluğum falan var. E, onun haricinde burada hatırlamadığım kadar İzmir şampiyonluğu, Ege Bölge şampiyonluğu falan var işte. E, çalışıyoruz işte, geldik, çalıştık, hak ettik, kazandık. E, Ege Bölge seçimlerine gitmeye hak kazandık. İşte bir ay sonra Allah nasip ederse işte Ege Bölge seçmesi, e, seçimleri var. Orada da aynı performansı sergilemeyi düşünüyoruz inşallah. Çalışacağız. Aynı e, tarihlere yakın bir dönemde tekrar profesyonel sekizli turnuva e, maçım olacak. E, ona da hazırlanıyoruz. İnşallah Tuğçe de arkadaşımız da başladı bizle beraber. O da artık yavaş yavaş, yavaş profesyonel maçlar çıkmaya başlayacak. Önümüzde güzel maçlarımız var. Hedeflerimiz büyük. Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu gibi hedeflerimiz var. İnşallah çalışacağız, başaracağız. Başka çaremiz yok yani.
Bu sporla ilgili insanların aklında birçok soru işareti oluyor. Çocuklardan daha ziyade ailelerin. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bence çocuklar için de iyi bir spor diye düşünüyorum ben. Şiddet kısmı var biraz evet ama şiddet zaten hayatın her alanında var yani. Çocukların yönlendirilmesi bence güzel bir şey. Yani dışarıdaki kötü şeylerden, kötü alışkanlıklarından uzak durması için. Bilmiyorum, ben pozitif bakıyorum.
Vermek istediğiniz son bir mesaj varsa eğer.
Ee, şöyle söyleyeyim, yani biraz daha açabiliriz yani bu konuyu. Ee, yani şiddet tamam var içinde e, ama şimdi günümüzde futbol diye bir spor, mesela futbol var mesela. Baktığımız zaman futbolda e, yüz tane futbolcu varsa seksen tanesi, doksan tanesi ortalama olarak e, mutlaka çapraz bağlarından darbe almıştır, hasar almıştır veya mutlaka bağlarından tam bir yaralanma olmuştur ama bizim bu sporumuzda öyle bir şey yok. Sadece aldığımız, darbe aldığımız bölgelerle ilgili bir günlük ve iki günlük tam böyle bir kas ağrısı falan çekiyoruz. Onun dışında tam böyle bir sakatlığımız falan yok. Ama yani şurada e, zaten sabahtan beri buradasınız, izlediğiniz maçları, bütün musabakaları gördünüz. Burada sporcular çıkıyorlar, dövüşüyorlar, e, birbirlerine vuruyorlar ama tam musabaka bittikten sonra birbirlerine sarılıp aynı yerde tekrar beraber antrenman yapıp yemek yiyip çay içip muhabbet edip tam sohbet edip gezip tozuyorlar yani. E, bizim bu sporumuzun içinde tam hani kesinlikle böyle şiddet tamam ama vuruyoruz ediyoruz ama yani kesinlikle böyle bir e, düşmanlık veya ne bileyim böyle bir kin veya nefret duygusu gibi herhangi bir şey yok yani, çünkü sporcuyuz biz yani bu profesyonel bakıyoruz biz bu spora. Artı bunun yanında bizim e, yaptığımız bu sporun e, çocukların zihinsel ve bedensel gelişimine de yüzde yüz e, katkısı var. Neden yüzde yüz katkısı var? Çünkü biz bu spor yaparken e, ne bileyim yumruk atıyoruz, eğiliyoruz, kalkıyoruz. O, o anda yani musabaka esnasında tam yani ve antrenman esnasında beynimizin o anda yani saniyelik tam hızlı bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Tam bu bizim reflekslerimizi hızlı düşünüp daha çabuk karar vermemizi e, sağlıyor. Bu da çocukların derslerine olumlu bir şekilde yansıyor. Yani biz bunu ki bu araştırılıp kanıtlanmış bir şey yani. E, onun yanında şöyle bir şey daha eklemek istiyorum ben. Biraz fazla konuşuyorum ama.
Ee, dünyada araştırılıp kanıtlanan bir şey bu, bu olay bu. Dövüş branşlarında e, çıkan, meydana gelen sakatlıkların futboldaki sakatlıkların yanından bile geçmediği yani tespit edilmiştir yani bu. Yani sadece e, ülkemizde basketbol veya futbol ne bileyim veya başka branşlarda işte e, sporlar yapılmıyor yani bu böyle mücadele branşlarda yapılıyor. Kickbox, Muay Thai, M M A gibi branşlarda yapılıyor. Bence yani herkesin yapabileceği, her, her, her yaştan insan yapabileceği spor branşları bunlar. Hani ille gelip böyle çıkıp burada dövüşmeleri gerekiyor diye bir şey, bir kural yok. Ama yapıp kendi fiziklerini geliştirebilirler, zihinlerini, ne bileyim akıl reflekslerini falan, kendi fizik, yani her türlü kendini geliştirmeye sağlar. İlle gelip burada çıkmaları, dövüşmeleri falan gerek yok yani. Ee, böyle yani sadece futbol veya basketbol falan görmesinler yani bu, bu sporlar görsünler artık yani bizim de böyle sesimizi duysunlar artık. Biz on beş senedir yapıyoruz bu sporları. İşte çektiğimiz çileyi görüyorsunuz. Kendimiz söküyoruz, kendimiz takıyoruz. Yani durumumuz ortada yani ama biz bu sporu seviyoruz. Böyle memnunuz, mutluyuz. Ee, futbol tabii bir spor ama bizim için Muay Thai, kickbox yani dövüş branşları daha başka.
Peki vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Size spor hayatınızda başarılar diliyorum. İyi günler. Teşekkürler.
Sıra dışı yapımını hazırladığı Dünya Sesini Duysun burada noktalandı efendim. Haftaya başka bir programda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce ben Ali Unan, görüntü yönetmenim Merve Kibar'la birlikte size kucak dolusu sevgi ve saygılar sunuyoruz. Hoşça kalın efendim.